Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka.
Hepinize yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bu defa Kagura öğretici tadında bir video olsun istedim. Ee, bildiğiniz gibi benim ilk main'im Kagura ve e, toplamda altı bin küsür maçım var. E, totalde yani. E, karşı pikler gerçekten güzel. Yani adam Eudora almış ama e, ani hasarı çok fazla gerçekten. Bunu ne yapmaya çalışıyor? Kardeşim neyin peşindesin? <laughs> Bak bir şeyler. Oğlum alo. Bak şuna bak. Balta atıyor kafana. Franco yap bir o oyunu. Çek Franco be. Tamam tamam. Üf üf. Bak seyret. <laughs> Ulan alev atışı ya. Ya çok seviyorum var ya. Harbi diyorum çok işe yarıyor. Adamı aldık Bağdat'tan, tamam mı? Kadıköy'e bıraktık. Oğlum sen ne yapıyorsun lan deli? Yeneceksin değil mi Kagu? <laughs> Kardeşim yenersem ne yapacaksın? Bakın şimdi arkadaşlar size e, öğretici tadında dedim. Öğretici, öğretici tadında olsun bari. E, şimdi Kagura'nın kombosunu çok hızlı yaparsanız eğer e, karşı rakibin, tamam mı, kaçması imkansız olur. Yani saflaştır alsa bile o hasarı yer yani. Anlatabildim mi size? Yani önemli olan o. Mesela bak ben elimdeki şemsiyeyi sürekli atıyorum ve geri elime alıyorum. Yani her zaman elimde dolaşıyorum ki atıyorum ne kadar stun yersem yiyeyim sürekli şey olsun. Mesela bak şunun gibi, gördün mü? Elimde olmasa yerimde mal gibi bekleyeceğim. Bu yüzden ben oynarken Kagura'yı sürekli şemsiye elimdedir. Şemsiyeyi hiçbir zaman elimden bırakmam. Bak attım geri aldım, gördün mü? Yani bu şekilde oynuyorum. Oyun tarzım bu. Yani hiçbir zaman elimden bırakmam. Yani şemsiyeyi alıp oradan oraya götüreyim falan. Bu anca e, görüşüm varsa bir versus birde olabilir. Kardeşim sen neyin peşindesin? Selamünaleyküm. Öl öl öl. Öldü. <laughs> Hele aa. Ölmedi ölmedi. <laughs> Neyse çöp. Aynen kankam çöpüm bak. <laughs> Deli. Şuna bak ya. Abi şu Johnson. Sen neyin peşindesin ya? Ne yapıyorsun? Deli ya. Arkadaşım bizim ormanı Serdar oynuyor bu arada. Serdar biliyorsunuz Hayabusa main'li. Kesin bunu. Dur ben alacağım son. Ah ulan şey olmasa. <laughs> Ulan düz vuruş öldü. Şşş, alo.
Ne yapıyorsun? Aha. Oha, nasıl öldürdün? Oo, Franco'yu nasıl öldürdü? Gördünüz mü? Neyse bak şimdi size e, mantığını anlattım. Şimdi de ultisini göstereceğim. Yani ulti nasıl atılır? Adam nasıl kesilir? Yani herkes Kagura oynayıp bir şeyler yapabilir ama bazı insanlar sanat yapar Kagura'yla. Ben de size onu göstereceğim. Bak bu ne yapıyor? Deni, şu bir şunu tutun ya. Bu arada karşının pikleri gerçekten çok güzel. Yani kaca maca harbi iyiler yani. Şu araya bir ulti sallasam çok can yakarım. Aga şu araya, şu aradan bahsedeyim. Üf. Sal bana, sal bana. Aa. Şunu alayım bari. Alev atışı. Lan canını azalttım da alev atışı da. Hı. Yemedi. Neyse. Şurada midimizi dönelim. Yani şu an biraz kill konusunda kısır geçiyor maç ama e, bir itemden sonra ikinci itemden sonra her, her ultilediğimizi tekleyeceğimiz için problem olmayacaktır. Bak oraya gidiyor. Görüş veriyorum. Elimde şemsiye. Sen şuradan öl bir bakalım. Sen kardeşim kaçma. Sen neyin peşindesin? Bak adam <laughs> şeyi, ultisiyi çok güzel yapmışlar ya. Oğlum sen öleceksin lan. Şş. Bunu bozdum bir de. Bak. Tut onu. Tut onu. Abi nasıl tutamıyor? Buna bir tane vurdum. Ölmüyor mu? Hmm. Adam kaçtı ya. Çekebileceğim mi aslan? Ç- çekemez ki. Oha Eudora. Yine mi Eudora? Selamünaleyküm Eudora. Görüyor musunuz? Yani e, her zaman arkadakine fokus alıyorum. Bak işim yok mesela. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ya bu ne ya? Kötü bir ölümden sonra <laughs> tekrardan merhaba. Ee, bizim Serdar bir şeyler deniyor. <laughs> Serdar kesecekler oğlum seni. Serdar da oynuyor yani ya. İyi, fena değil. Ee, üst koridor hiç gank gitmedim. Üst koridor götürüyor diye düşünüyorum. Hani şu olaylardan bir kafamızı kaldıramadık ki. Şimdi üst koridora bir gideyim. Of. Kankam çık. Geliyorum. Bir ultim. Şurada pusacağım valla. Gelmezler. Şimdi gidersem ikisi de kaçar. Of. Aslında ikisini de kesmelik de. Abi o nasıl canım çekti. Bak. Vurdum. Vurduktan sonra hemen gidip şöyle. <laughs> Güzel oldu. Şunu alalım. Yine şemsiye elimizde geziyoruz.
Yani şemsiyeyi sakın vermeyin. Mesela şu an görüşüm var. Aldım şemsiyeyi. Görüş alıyorum. Tekrar elime alıyorum. Yani bu şekilde oynanır. Yani ben bu şekilde oynuyorum. Biraz agresif, biraz e, her delikten çıkacak gibi. Anlatabildim mi? Yani zaten Kagura'yı biraz da suikastçı tadında oynarsanız ani hasar olduğu için e, suikastçı ile rolü çok rahat gidebilir yani. Anlatabildim mi? Yani bence e, büyücü ama suikastçı gibi büyücü. Serdar, Serdar. Oğlum adam ulti attım. Serdar. Alo Serdar. Oğlum lan. Lili. Abi sen öl. Bende niye kalmıyor? Bende niye kalmıyor? Onu anlamıyorum ya. Adam okunmuş süt mü içmiş? Ne içmiş artık bilmiyorum ama bende kalmıyor. Bakın mesela mid kulesi düştü. Ee, şöyle bir şey yapıyorum mesela. Lane'imi ittirmeden gank gitmiyorum. Belki takım geri düşebilir. Ee, onu bilmiyorum ama takım da biraz ona göre ayarlasın. Çünkü yani bu huy. Yani huyumu terk edemiyorum, <laughs> tamam mı? Benim için ilk önce lane geliyor. Yapma aga. Aga bırak. Sal be. Sal be. Harbi var mı? Valla senlik bir şey yok. Yani olsa tamam diyeceğim de yok. <laughs> İlla kavga istiyor. Yani tatlı dille anlatıyorum, olmuyor. İlla diyor ki kavga, dayak, ölüm. Böyle şeyler yapma ya. Ee, alt koridorda iki kişi var bizden. Ee, midde bizim Serdar yine bir şeyler deniyor. Serdar deli. <laughs> Serdar geliyor. Bak şimdi dönüp dolaşıp bana gelecek. Oo, alt koridora gitmişler. Hemen oraya gank. Arkadaş aşa aşağıda üç kişiler. Bak burada iki kişi yan yana gelse bir ulti atarım, çok güzel. Görüş aldılar bizden. Görüşleri var adamların. Aga çok iyi. Bir dakika bir dakika. Selamun aleyküm. Abi bunu attım. Vurayım şunu. Öl be. Aa. Ulan ne güzel ölebilirdi ya. Serdar kes onu. Süpersin. Şuradan böyle ikisini birden. O. Şuradan böyle görüş. Yani Kagura gerçekten çok yönlü bir şampiyon. Yani e, kullanabilen sen öl diyecektim de ölmedin. Alev atışmada on dokuz saniye var be. Aha çekti.
Hehe. Beleş kill. Şuna bir stun. Onu tutmuş ki, buna vurmuş ki. <laughs> Aga güzel ya. Şu, şu kazmayı tutun. Kazma. Tutun onu. Kanka tutun onu. <laughs> Bak bak çekiç atacak. Ay kral. <laughs> Oha. Nasıl çekti Franco? Vur ona. Ulan geçmedi. Ulan duvar, ulan duvarı delemedik bir türlü. Her şeyi başardık ama şu duvarı delemedik. Kankam çek. Franco aslan parçası. Şimdi bu saatten sonra adamları darlarsak daha iyi olur. Mesela bak. E, Kagura'nın pasifi zaten şu. Adama stun attıktan sonra küçük bir kalkan alıyor ya. Öl. Bende kaldı. Bir de süper oldu. Ah. Kaç. Kaç. Uf. Oğlum. İnfazı varmış. Neyse. Şuradan devam. Bizimkiler pusuyorlar. Agalar vurun. Yapıştırın. Oğlum kesin şunu. Bak bak satmayın bari. Satma Serdar. Serdar ölmüş gibi. Ölmemiş gibi de. Şurada biri. Ulan yokmuş. Kankam ölür müsün? Bak bak şuna bak ya deli. Git oğlum vallahi keseceğim seni bak. Ya beni başkasına benzetiyor ya. Ben öyle e, yani diğer oyunculara benzemiyorum. Kaçıyorum ama kaçarken de hasar vurabiliyorum yani arkadaşım. Burada biri gelir mi böyle ölmek isteyen biri? Yok gelmez. Hmm. Şurada dursam buraya gelir mi? Yanımdan araba geçiyor. Selamünaleyküm, aleykümselam. Ee, hadi gel artık şuraya ya. A D C gelmiyor. Nerede bu? Red'de mi? Red'de ya. Dur. Ses dinleyeyim.
Şemsiyemde yaşayan canavarlardan haberin var mı senin?
Aha da burada bak. Ya görüş verdi ya. Lan yarım saattir bekliyorum lan. <laughs> Lan bari yarım saatin hatırına insan bir gelir ölür ya. Vallahi. Çok ayıp ettin yani sana <laughs> ekstra kırıldım, küstüm yani. İnsan demez mi? O kadar beklemiş lan, yarım saat beklemiş. Bir insan yarım saat çimende <laughs> bekler mi? Çok gıcık bir oyun tarzım var. Yani şöyle karşı karşıya geldikleri zaman çok gıcık olabiliyorlar. Çünkü e, mesela alt koridordan çıkabiliyorum.
Shikigamim olmak ister misin?
Bir e, herhangi bir çimenden çıkabiliyorum. E, bir anda böyle olayları başka yere taşıyabiliyorum. Mesela araba geldi, öldüm. Ha ben öldüm. Ben öldüm. Sal abi sal. Şunu yavaşlat. Abi ben öldüm öldüm. Of bak Kagura'nın şu pasif olmasaydı ölmüştüm bu arada. Şu an adam buraya bir şey denese var ya <laughs> anında ikimiz de öleceğiz. Canlara bak.
Hmm. Neyse Lord'u aldık. Lord'un arkasından gidelim.
Sevmeyi miras olarak şemsiyesini bırak.
Belki bir şeyler yaparız da bizim şeyler.
Peki ya ben ne bırakacağım?
Sen bir öl. Sen bir öl. Allah'ın çöpü. Çöp. Bir de gelmiş bana diyor ki çöp. He çöp.
Seni çok özlüyorum ve bu yüzden kendimden nefret ediyorum.
Lale ya. Hiç sevmiyorum böyle insanları. İki bir oyun yaptık diye, tamam mı? Hemen laf atıyor. Geldi buraya, oyun başında bunu alev atışıyla vurdum ya şeye, kuleye doğru. Öldü ya kule, daha dakika daha bir olmamış. Adam öldü, kesmişim.
Anne, baba, lütfen benim ve Hayabusa'nın yoluna ışık.
Yani kill bende kalmadı ama Franco da benim sayemde öldü. Neyse. Hemen çöp. Kardeşim salça mı? Ulan Serdar.
Bu kez bana karşı içten konuş.
<laughs> Süpersin. Franco çek aslan. O Franco salıyor be. Adamın kolu yok.
Ulti kullanıma hazır.
Geliyor. Araba. Şurada biri var mı? Yokmuş. Hmm. Arabanın, arabanın içi boş.
Sevgili şemsiyem, onlara gücünü göster.
Buradan biri geçsin de vurayım şu ultiyi kafasına ya. Yine görüş verdi. Kaç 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 Franco kaç.
Sevmeyi miras olarak şemsiyesini bırak.
Görüş vermese her şey daha da güzel olabilirdi yani.
Peki ya ben ne bırakacağım?
Dünyayı daha çok sevebilirdim. Kardeşim alırım aklını bak. Şşş, alo. Kime stun atıyorsun? Alo. Gördünüz mü? Bak hiç boş durmuyorum. Yani elimde gezmiyorum. Sürekli hasar vermeye çalışıyorum. Şimdi adamların hepsi şeyde olduğu için, e, base'in orada olduğu için bak şuna bak.
Yin Yang sanatını bilen kişi sayısı
Evet. Bak kaca geliyor. Kaca, kaca. Öl. Sen lan yandan geçtin.
Katledildi.
Ah be. Gördünüz mü?
şemsiyemde yaşayan canavarlardan haberin var mı?
Ulan oyun ne ara buraya geldi? Adamlar oyunu bitiriyorlar. Kaç. Kardeşim kaçtın bak şu anda ha. Çok çok güzel kaçtın. Yemin ediyorum bak kimse görmedi. <laughs> Tamam mı?
Planım kesinlikle işe yarayacak.
Hemen çimene saklan. Hemen bait at orada, tamam mı? <laughs> Bak ne yazmış. <laughs> Lan çıldıracağım ya. Abi burada mısın? Hayır. La artık şu ultiyi birinin kafasına atayım ya. Bak burada yeni aldı. Yeni aldı. Hissediyorum. Yeni aldı. Yeni red almış A D C kokusu geliyor.
Yalnız oyun bir anda döndü.
Herkesin kalbinde ama beni üzersen topraklara karışırım.
Yani ben ölünce e, uzaktan hasar veremedikleri için bizimkiler direkt şu bak o da sattı.
Altında öndeyiz.
Ben buradan onları dürteceğim. Gelen olursa hasar vere vere geriye doğru gideceğim.
Esir olmak, lanetlenmiş olmak.
Şöyle bak. Hasar vere vere gideceğim yani. Biri gelmiyor işte. Gelse vuracağım. Kardeşim kestim bak şu an. Ananın.
Shikigamim olmak ister misin?
Ya abi beni kesmek için ya.
İnsanla şemsiye aynı
Deli ya. Yemin ediyorum deli. Yine Lord aldılar. Buradan geliyorlar. Alo.
Yin Yang sanatını bilen ne kadar da az.
Var mı ölümü tatmak isteyen bir arkadaş? Oğlum sen delisin ya. Harbi delisin bak. Şu A D C'ye fokuslanmak istiyorum da.
Seni çok özlüyorum ve bu yüzden kendimden nefret ediyorum.
Şöyle görüş alıyorum. Kim nerede geliyor? Araba, araba çarptı. Araba lan oğlum. Çok güzel ultiledim. Kes. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şunu bozdum. Tamam, güzel, güzel. Bunu vurdum. Abi canları çok az.
Herkesin kalbinde üzersen topraklara karışmam.
Kule gidiyor, kule gidiyor. Vurma oğlum öyle canıma diyor. La kuleye vurma, bana vur. Abi, aa kule gitti. Ha, neyse gitmedi, korudum. Ama ölüyorum.
Baba, lütfen benim de Hayabusa'nın yoluna ışık.
Ulan bizde Argus mu varmış? Ulan Argus varmış bizde. <laughs> Ulan ilk kez gördüm ya. Harbi diyorum, adam nasıl oynuyorsa görünmüyor. Arkadaşlar hileden report edin bunu. on bir yedi oynuyor. Bak sen. Kralın oğluna bak sen. Kagura'da build'im böyle. Tamamen fullenmiş build bu şekilde.
Esir olmak, lanetlenmiş olmak.
Ee, bence çok güzel build. Bu arada size kostümü hiç övmedim ya. Onun kostüm çok güzel. <laughs> Yani oyunun en iyi üçüncü dördüncü kostümü diyebilirim. Star olmasına rağmen. Bak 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 bak. Oyun burada biter. Selamun aleyküm kardeşim. Bak aynen biz de yedik. Lan oğlum. Arkadaşlar oyun bitsin diye yapmıştım onu. Yani hepsi planlıydı. on bir beş on beş oynamışız. Elimize kolumuza sağlık. <laughs> Serdar senin de eline sağlık kanka. Ee, güzel maçtı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.